Küçük bir kare, kocaman dünya, sevgi ve dostluk tüm çocuklara. Bol bol eğlence, bol bol kahkaha. Haydi çocuklar, kanal başına. Bazen bir masal, bazen bir şarkı, türlü oyunlar şaşırtır aklı. Bol bol eğlence, bol bol kahkaha. Haydi çocuklar, kanal başına.
Türkiye'nin çocuk kanalı Kukla Vizyon'dan hepinize merhaba sevgili seyirciler. Ben Karasakal ve yardımcım Portakal yine dopdolu bir yayınla karşınızdayız.
Evet sevgili seyirciler, bu hafta yine eğlenceli, komik ve eğitici bir programla karşınızdayız. Öncelikle ilk bölümümüzü izleyen herkese teşekkür ederiz. Sizlerden olumlu tepkiler aldık. Özellikle programımızın Susam Sokağı'nı hatırlatması bizi motive etti. Siz de yorumlar bölümüne olumlu ve olumsuz görüşlerinizi yazarsanız kendimizi geliştirebilmemize yardımcı olabilirsiniz.
Çok doğru bir konuya değindin Portakal. Şimdi hazırsan başlayalım.
Başlayalım.
Yayınımıza Lego muhabirimiz sevgili Legocan'la bağlanarak başlıyoruz. Bakalım bu hafta bize nasıl bir sürpriz hazırlamış. Legocan, beni duyuyor musun?
Evet Karasakal, duyabiliyorum. Bu hafta sizlere Karadeniz bölgesinden sesleniyorum. Kanalın açılmasına sevinen Karadenizli uşaklar bizim de horonumuz var diyerek bize yöresel bir halk oyunu oynayacaklarmış. Hadi hep beraber izleyelim da.
Kanalın kutlamaları daha ne kadar sürecek? Çok merak ediyorum doğrusu.
Ben de aynı merak içindeyim Portakal, ben de.
Şimdi istersen oyun tanıtım bölümümüze geçelim. Bakalım arkadaşlarımız bize hangi oyunu hazırlamış? Mikado. Mikado, tarihi çok eskilere dayanan bir Japon oyunudur. Bazı kaynaklara göre oyun otuz bir adet ince tahta çubukla oynansa da bazı kaynaklara göre de kırk bir adet çubukla oynanır. Bu bölümde oyunun otuz bir çubuktan oluşan versiyonunu tanıtacağız. Oyundaki çubukların üzerindeki boyaya göre farklı puanları bulunmaktadır. Puan değerleri şu şekildedir.
Oyuna başlarken tüm çubuklar bir elimizde tutulur ve masaya bu şekilde bırakılır. Çubukların masaya karışık bir şekilde dağıldığını görüyorsunuz. Amacınız her bir çubuğu diğer çubukları kıpırdatmadan toplamaya çalışmaktır. Kıpırdattığınız an oyun biter. Oyunun kuralına uygun olarak topladığınız tüm çubuklar sizin puanınızı belirler. Bu yüzden farklı stratejiler geliştirerek en yüksek puana sahip çubukları toplamaya çalışın. İsterseniz topladığınız çubukları da kullanabilirsiniz. Eğer oyunu iki kişiyle oynuyorsanız her turda aldığınız puanları bir kağıda yazabilir. Daha sonra belirlediğiniz tura kadar oyunu sürdürebilirsiniz. Yine iki kişiyle oynarken rakibiniz için oyun başla başlangıcını siz yapabilirsiniz. Mikado oyunu taktiksel düşünme gücümüzü, dikkatimizi ve sabır, sabır yönümüzü geliştiren eğlenceli bir oyundur. Eğer bu oyuna sahip değilseniz, evdeki boya kalemlerinizle sizler de bu oyunu oynayabilirsiniz. Bir sonraki oyun tanıtımında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Güzel bir oyun gibi görünüyor. Yayından sonra da ikimiz oynayalım. Ne dersin Portakal?
Bu oyunda beni yeneceğin zor gözükse de sana bir şans verebilirim Karasakal.
<laughs> Hadi bakalım.
Şimdi atışmalarını izlemekten zevk aldığımız Hardal ve Pancar'ın olduğu bölüme geçiyoruz. Bakalım bu hafta Pancar Hardal'ı hangi esprileriyle ve şakalarıyla bunaltacak, hep birlikte izliyoruz.
Pancar, Pancar, büyük bir sorunum var. Bana yardım eder misin? Çabuk buraya gel.
Nasıl bir sorunmuş bu Hardal?
En sevdiğim kıyafetimin üzerine bir leke sürülmüş ve ben ne yaptıysam bu lekeyi çıkaramadım Pancar.
İki kere yıkasaydın.
Yıkadım.
Su, sıcak suda bekletseydin.
Beklettim.
Ne yani, yine çıkmadı mı?
Çıksa neden sana sorayım Pancarcığım?
Bak Hardal, bir sorunla karşılaştığımız zaman önce sorunun ne olduğunu tam olarak anlamalıyız. Böylece sorunun çözümü daha kolay olur.
Haklısın Pancar. Peki şimdi ne yapacağız?
Önce kıyafetin üzerindeki lekenin ne lekesi olduğunu bulmalıyız. Bu bir ketçap lekesi olabilir mi?
Bu kahverengi ve siyah bir leke gibi duruyor. Ayrıca ketçaplı bir şeyler de yemedim.
Demek siyah ve kahverengi bir leke. Hmm, çikolata olabilir mi?
Değil.
Peki ya dondurma?
Ben yaz mevsiminde dondurma yerim.
O zaman geriye tek bir seçenek kalıyor Hardal.
Neymiş o?
Söylerim ama kızmak yok, tamam mı?
Yahu sana neden kızayım? Kıyafetimi sen kirletmedin ki.
Tamam o zaman sıkı dur, söylüyorum.
Lafı daha fazla uzatma da söyle hadi.
Bu leke olsa olsa doğum lekesi olur.
Pancar buraya gel. Kaçma diyorum bak Pancar.
Pancar yine yapmış yapacağını.
Hiç sorma Portakal. Hardal'ın yerinde olmak istemezdim doğrusu.
Pancar'ın bitmek bilmeyen bir espri yapma kapasitesi var. Her koşulda espri yapabiliyor.
Doğru ama bu olumsuz bir durum değil aslında. Bir yerde espritüel insanların ayrıca zeki insanlar olduklarını okumuştum. Sanırım uzmanlar doğru söylüyorlar.
Ya bak bunu bilmiyordum. Öğrendiğim iyi oldu Karasakal.
Okumak her zaman insana yeni şeyler öğretir Portakal. Sadece kitap okuyarak da gerçekleşmez bu. Yolda gördüğün bir reklam panosundan bile yeni bilgiler öğrenebilirsin. Bilmediğin bir kelime görüp anlamını sözlükten bularak kelime dağarcığını geliştirebilirsin.
Çok haklısın Karasakal. O zaman tam da bu konunun üzerine bu haftanın yeni konuğuna sözü bırakalım mı? Ne dersin?
Aa, doğru söylüyorsun Portakal. Konuşmaktan yeni konuğumuzu unuttuk. Hay Allah.
O zaman karşınızda Masalcı Dede, Pamuk Dede.
Merhaba çocuklar, merhaba. Merhaba Pamuk Dede. Zahmet edip yayınımıza katıldın. Bizi kırmadın. Çok teşekkür ederiz. Ne demek evladım, ne demek? Sizi kıracağım ama kafamı kırarım daha iyi.
Yok dedeciğim, sen bir yerini kırma, bize masal anlat, biz dinleyelim. Bu bize yeter de artar bile.
Peki peki, zaten espri yapmıştım. Demek ki neymiş? Dedeler de zekiymiş. Ha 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 ha. Haydi şimdi dikkatli dinleyin. Masalımız başlıyor. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, develer tellal, pireler berber iken, ben annemin beşiğini tıngır mıngır sallar iken, çok uzaklarda bir çiftlikte bir panda yaşarmış. Bu panda şarkı söylemeyi çok severmiş. O kadar çok, o kadar çok severmiş ki neredeyse bütün konuşmalarını şarkı söyleyerek yaparmış. En sevdiği müzik de rap müzikmiş. Bir gün çiftlikte dinlenirken oradan geçmekte olan bir adam, "Hey panda, köy çeşmesi ne tarafta biliyor musun?" diye sormuş. Panda şöyle cevap vermiş. Benim adım Panda, çeşme şu yanda, serinlersin dostum su içtiğin anda. Adam pandaya şaşkın gözlerle baktıktan sonra hemen oradan uzaklaşmış. Daha sonra rapçi panda bir ağacın gövdesine yaslanmış, uyumuş, uyumuş, saatlerce uyumuş. Onu merak eden çiftliğin sahibi Ali Baba, pandanın her zamanki gibi uyuduğunu düşünmüş ve çok da aramaya gerek kalmadan eliyle koyduğu gibi pandayı bulmuş. Ah panda, çiftlikte yapılacak bir sürü iş varken sen burada uyukluyorsun, hadi kalk gidiyoruz demiş. Panda da ona, pandayı uyandırmayın, aklını bulandırmayın, iki dakika uyudum, keyfimi sulandırmayın, yo, yo, yo demiş. Onun rap müzikli konuşmalarına alışkın olan Ali Baba, söylediklerini aldırış etmeden çiftliğe doğru yola koyulmuş. O önde, panda arkada çiftliğe vardıklarında çok garip bir olayla karşılaşmışlar. Aman tanrım, benim güzel havuçlarıma ne oldu böyle diyerek telaşla bağırmış Ali Baba. Çiftlikteki tarlada ekili olan havuçların neredeyse tamamı ısırılmış, ısırılmayanlar da yerlerinden sökülmüş bir haldeymiş. Ali Baba'nın çiftliğinde ilk defa böyle bir olay yaşanıyormuş. Panda gördükleri karşısında yaşadığı şoku üzerinden atmış ve bu olayın nasıl olduğunu anlamaya çalışmış. Havuçların ekildiği toprağa yaklaştığında bir de ne görsün? Tarlanın her yeri küçük küçük deliklerle doluymuş. Hemen anlamış bunun yaramaz Köstebek Recai'nin işi olduğunu. Köstebek Recai, Panda'nın Çin'de beraber büyüdüğü çocukluk arkadaşıymış. Birbirleriyle bir türlü anlaşamıyorlarmış. Panda yaramazlık yapmayı sevmiyormuş, Köstebek Recai'nin ise aklı fikri yaramazlık yapmaktaymış.
Panda düşünmüş, düşünmüş ve aklına harika bir fikir gelmiş. Panda nasıl yaramazlık yapmayı sevmiyorsa, Köstebek Recai de müzik dinlemeyi sevmiyormuş. Hele hele rap müzik dinlemekten nefret ediyormuş. Panda aklında kurduğu planı hemen uygulamaya başlamış. Köstebek Recai'nin adeta tünel gibi kazdığı deliklerden birine doğru eğilmiş ve yüksek sesle başlamış şarkısını söylemeye. Sen Köstebek Recai beni hatırladın mı? Ali Baba'nın havuçlarını tırnakladın mı? İsteseydin verirdik bir tane, başını açtığın işler şahane. Bu sesi duyan Köstebek Recai hemen saklandığı tünelden çıkıp kaçmaya çalışmış. Çalışmış çalışmasına ama bir türlü yapamamış. Bir yandan da söyleniyormuş. Bu ses, bu müzik, nefret ediyorum. Panda, rapçi panda, bu sensin, lütfen sus, ne olur sus. Panda susar mı? Devam etmiş şarkı söylemeye. O şarkı söylerken çok fazla yediği havuçlardan kocaman olmuş karnını deliklerden çıkaramayan Köstebek Recai de çaresizce pandanın şarkısını dinlemek zorunda kalmış. Sonunda dayanamamış ve "Ne olur susturun şu pandayı, ne olur, söz veriyorum bir daha asla yaramazlık yapmayacağım. Kimsenin tarlasından izinsiz bir şeyler almayacağım. Hatta zarar verdiğim yiyeceklerin yenilerini tarlaya kendim ekeceğim" demiş. O sırada Ali Baba ve etrafına toplanmış diğer köylüler de ellerindeki yenmiş domatesler, salatalıklar ve yeşilliklerle Köstebek Recai'nin bu haline gülen gözlerle bakıyorlarmış. Bir gün pandanın söylediği şarkıların işlerine yarayacağı akıllarının ucundan bile geçmemiş. O günden sonra Köstebek Recai başkalarına zarar verebilecek yaramazlıklar yapmamış. Rapçi Panda da dilediği gibi şarkılarını söylemiş. Gökten üç havuç düşmüş. Biri bu masalı anlatanın kafasına, biri bu masalı dinleyene, biri de istediği gibi şarkı söyleyebilene. Yo, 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 masal da burada bitiyor. Görüşürüz çocuklar.
Çok teşekkür ederiz Pamuk Dede. Umarım seni dinleyen çocuklar bu masalı beğenmiştir.
Ve bir yayınımızın daha sonuna geldik. Haftaya tekrar görüşmek dileğiyle çocuklar.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.